Assalamu alaikum amba zmn. Ert şmar yo masala von. Yo roj yo e, lir şun yo mahlay garip o. Uzad e, e, şarjon ne kwen? Erzene erd er paşkulo don zaray. Ne von ah paştime ah paştime? Yani paşkulo erzene zaray. Ne von? Ah baştayım, ah baştayım. Von, madon zarete, von ah baştayım. Madon zarete, von ah baştayım. Ete ana çıkal. A, ve von baştayım, bıraym. İnkay bıraym, itad bıbin. Şuma nişen mi bu kir? Bıray ona ya. Pilon maçın avat. Çara ber yo mai yo pi. Ujara ber yo wa yo bra. Bra Venaish Ahant rahət Bra yo braşəsə ki hena çara yo bra oyna Allah braşmaş marver braymız marver